Bugün yine çocuklarımızın sağlığını ilgilendiren bazı konularla karşınızdayız. Biliyorsunuz çocuklarımızın sağlığını bir yandan dün ayrıntılarıyla konuştuğumuz çetelerden korumak gerekirken bir yandan da onların hayatlarındaki risklere karşı o risklerden onları koruyacak önlemleri almak zorundayız. Bu bağlamda iki tane Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak kanun teklifi verdik. İlk kanun teklifimiz çocukluk çağı aşılarının uygulanmasına ilişkin. Aşıların ne kadar büyük bir halk sağlığı önlemi olduğuna ilişkin konuşmak gereksiz. Ama birkaç şeyi anımsatmak isterim. Biliyorsunuz yalnızca 20. yüzyılda 300 milyondan fazla insanın hayatını kaybettiği çiçek hastalığı aşılar sayesinde yeryüzünden yok edildi, kökü kazındı. Bugün artık çiçek hastalığı bir tehdit olmaktan çıkmış durumda. Ama halen bazı bulaşıcı hastalıklar çocuklarımızın ve biraz daha büyük olanların, erişkinlerin sağlığını tehdit ediyor. Bu tehdide ilişkin güncel rakamlardan bir tanesi örneğin kızamık hastalığına ilişkin. Dünya Sağlık Örgütü raporlarına bakacak olursanız kızamık bağışıklaması ile kızamık aşısı sayesinde 2000 ile 2022 yılları arasında 57 milyon insanın ölümü önlenmiştir. Şimdi bu kadar aşılar etkiliyken bazı bebeklerin ve çocukların aşıdan yoksun bırakılması kabul edilebilecek bir durum değil. Türkiye'deki bazı rakamlara göz atalım. Bakın geçtiğimiz aylarda basına da yansıdı, hep birlikte biliyorsunuz. 4 bebek boğmacadan hayatını kaybetti. Boğmaca aşısı aslında uygulanmış olsa bu bebeklerin hayatını kaybetmesi önlenecekti. Ayrıca yüzlerce bebek aşısız olduğu için, aşıyla önlenebilen hastalıklara yakalandığı için hastanelerde tedavi gördü, yoğun bakımlarda yatmak zorunda kaldı. Az önce kızamık hastalığının ne kadar aşıyla önlenebilir bir hastalık olduğuna dikkat çekmiş ve 2000 ile 2022 yılları arasında 57 milyon ölümü engellediğini söylemiştim. Fakat Türkiye'ye baktığımızda geçen yılki rakamlar 5000'den fazla olguya kızamık tanısı konduğunu gösteriyor. Bu durumda ülkemizde bağışıklamanın henüz istediğimiz düzeyde olmadığını, son yıllarda da maalesef bir azalma eğiliminin karşımıza çıktığını görüyoruz. Bu azalma eğiliminin arkasında anne babaların aşı tereddütü, bir bölümünün de aşı reddi kavramı var. Yine burada söylemiştim Sayın Sağlık Bakanı'na, hem öncekine hem şimdikine, bu aşı reddiyle ilgili, aşı tereddütüyle ilgili bazı soru önergeleri yönelttik. Hiçbirine yanıt alamadık. Fakat bizim sahadan edindiğimiz bilgiler artık günümüzde 50 binin üstünde bebeğin anne babanın aşı yaptırmaması nedeniyle Aşıyla önlenebilir hastalık riski altında olduğunu gösteriyor. Şimdi aşıların bireyi korumasının yanında toplumu korumak gibi bir özelliği de var. Biz buna toplum bağışıklığı diyoruz. Eğer örneğin kızamıkta siz bağışıklama oranını %95'in üstüne çıkartabilirseniz o zaman kızamığın aşı yaptıramayan, aşı yaptırsa da tutmayan bebek ve çocuklar için, örneğin kanser hastası olanlar için söylüyorum, bir koruyuculuğu oluyor. Biz buna toplum bağışıklığı diyoruz. Dolayısıyla toplum bağışıklığını da yaratabilmek, hem o çocuğun bireysel haklarını koruyabilmek için bu çocukların mutlaka aşı yaptırması gerekir. Biliyorsunuz anayasa devlete ve dolayısıyla onun uygulayıcısı olan hükümete bir görev vermiş. Diyor ki herkesin hayatını beden ve ruh sağlığı içerisinde sürdürmek devletin en temel görevlerinden birisidir. Şimdi anne babanın çocuğa aşı yaptırmaması o çocuğun kendi iradesiyle vermiş olduğu bir karar değil. O zaman devletin devreye girmesi gerekir. Zaten dünyanın birçok ülkelerinde de böyledir. Bakın 89 ülkede, örneğin İtalya, Fransa gibi çocukluk çağı aşıları zorunludur. Almanya'da ise, Amerika'da ise örneğin o aşıları yaptırmayan çocukların okula alınması söz konusu değildir. Yani bir anlamda aşı zorunluluğu vardır. Biz de artık Türkiye'de bunun gündemden düşmesini, her bebeğin, her çocuğun sağlığının korunmasının sağlanması için hem Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nda hem de Türk Ceza Kanunu'nda değişiklik öneriyoruz. Dolayısıyla kanun teklifimizi veriyoruz. Bir başka kanun teklifimiz çocuklardan topuk kanı alınmasına ilişkin. Yine geçtiğimiz günlerde medyaya yansıdı biliyorsunuz. Bazı anne babalar çocuklardan topuk kanı alınmasına itiraz ediyorlar. Oysa topuk kanı niye alınıyor? Bu bir sağlık taraması ve sağlık taramaları daha uzun zaman ortaya çıkabilecek hastalıkları erken dönemde tanımak için bize fırsatlar sunuyor. Bu fırsatlar sayesinde o bebeğin hayatını sağlıklı bir şekilde sürdürülebilmesi için gecikmeden tedaviye erişmesi sağlanıyor. Ülkemizde Sağlık Bakanlığı tarafından başarıyla yürütülen, sağlık emekçileri tarafından başarıyla yürütülen 6 ana grup hastalığın taraması yapılıyor. Bunları hatırlayalım. Fenilketonuri bunlardan bir tanesi, biyotinidaz eksikliğinin saptanması bunlardan bir tanesi, konjenital hipotiroidi bunlardan bir tanesi, konjenital adrenal hiperplazi bunlardan bir tanesi, kistik fibrozis ve spinal musküler atrofi bunların içerisinde yer alan hastalıklar. Bakın bunlar çok önemli hastalıklar. Eğer erken dönemde saptamazsanız Örneğin fenilketonuri saptadığınızda bebekte ileri derecede zeka ve fizik gelişim geriliği olabilir. Konjenital hipertiroidi eğer erken dönemde saptamazsanız buna bağlı zeka geriliği gelişebilir. Biyotinidaz eksikliği saptandığında da işitme ve görme kaybı, hatta koma ve ölüm gibi bazı sağlığı olumsuz etkileyebilecek sorunlarda, çocukların sağlığını tehdit edecek durumlarda karşımıza çıkabilir. Biz bunlar erken dönemde tanısın ve çocuk hayatını sağlıklı sürdürsün diye yaşamın ilk günlerinde bebeklerden topuk kanı alınarak bir sağlık taraması yapılmasının gerektiğini bilimsel bilgiye dayalı olarak her ortamda söylesek de maalesef bazı anne babalar bundan çekiniyorlar ve o bebeklerin sağlığını tehlikeye atıyorlar. Dolayısıyla bir bebeğin kendi hayatını ilgilendiren bir konuda iradesiyle karar alması da mümkün olmadığına göre az önceki anayasa hükmüne dayanarak, yani devletin çocuğun hayatını beden ve ruh sağlığı içinde sürdürmesini sağlamak görevi olduğunu ve bunun tarafı olduğunu bildirerek buna göre hem de Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına dair sözleşmenin de gereği olarak bir yasal düzenleme yapılması gerektiğini gündeme getiriyoruz. Yine Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri olarak yeni doğan bebeklerin sağlık taramasıyla ilgili hem Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nda hem de Türk Ceza Kanunu'nda bir değişiklik öneriyoruz. Şimdi çocuklarımızın sağlığını etkileyen başka riskler de var. Biliyorsunuz tütün bunlardan bir tanesi. Değerli medya mensupları, geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanlığı bir genelge yayınlayarak pandemi sırasında nargile kullanımını yasaklayan uygulamayı geri çekti. Böylece artık nargile kullanımı serbest hale dönmüş oldu. Bakın burada birkaç tane sorun var. Bu sorunun varlığına hem işaret etmek hem de neden endişe duyduğumuzu açıklamak isteriz. Birincisi, bu uygulamaya gidilirken Sağlık Bakanlığı'nın görüşü alınarak illerde Umumi Hıfzıssıhha Kurul kararları alınmıştı. Şimdi burada Sağlık Bakanlığı'nın herhangi bir görüşü alınmayarak Ticaret Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı tarafından bir düzenleme yapılmış olmasını doğru bulmuyoruz. Eğer siz tütün ve tütün ürünlerine sırf ticari nitelik açısından bakacak olursanız toplumun sağlığını ciddi bir şekilde tehlikeye atmış olursunuz. Bir kere şunu çok açıklıkla söylemek gerekir. Nargile kullanımı bir tütün kullanımıdır. Dolayısıyla sigara ne kadar zararlıysa nargile kullanımı en az onun kadar zararlıdır. Ve maalesef ülkemizde çocuklarda nargile kullanımı yaygınlığı endişe vericidir. Bakın pandemiden önce yapılan araştırmalarda, örneğin 2017 araştırmasında 13-15 yaş grubunda erkeklerde nargile kullanımı %16'nın üstünde, kızlarda %6 civarındadır. Bu kadar yüksek nargile kullanımı dünyanın çok az ülkesinde var.
Şimdi pandemi sonrasında nargile kullanımının tekrar serbestleştirilmiş olması çok ciddi sorunlara yol açabilir. Birkaç sorunun isterseniz altını çizelim. İlk olarak nargile sunumu yapılan mekanlara çocukların bile yetişkinlerin yanında geldiğini biliyoruz. Dolayısıyla biliyorsunuz tütün yalnızca tütün kullananları değil, tütün kullananların yanında duranları da olumsuz etkileyen önemli sağlık tehditlerinden bir tanesi. Bu mekanlara çocukların da geliyor olması o sırada nargile içenlerin tütün dumanına maruz kalmaları anlamına gelecek. Bir başka önemli sorun bu nargile sunumu yapılan mekanlarda kullanılan nargile tütün ürünlerinin standartizasyonunun olmaması. Bunların içerisinde tütün ve birçok başka zararlı maddenin bulunması aynı zamanda nargile içenlerin hem bağımlılığını artırıcı hem de onların sağlıklarını daha olumsuz etkileyici özelliklere sahip. Ayrıca sizin de bildiğiniz gibi nargile kullanımı uzun seanslar gerektiren bir kullanım. Bir saat kadar sürüyor. Bu süre içerisinde açık ortamlarda içilmesi gerekirken bir hava değişikliğinin olması halinde bunların hemen kapalı ortamlara doğru gönderildiğini ve böylece çok daha ciddi bir maruziyet oluşturduğunu söylememiz gerekir. Şimdi biraz niye bu kadar bu konuyu gündeme getiriyoruz ona değinmek isterim. Çünkü tütün kullanımı bakın ölümlerin, hastalıkların ve yoksullaşmanın önde gelen nedenlerinden bir tanesi. Dünyada her yıl 8 milyon insanın tütün kullanımı nedeniyle hayatını kaybettiği biliniyor. Ülkemizde bu sayı 100 binin üzerinde. Dolayısıyla 100 bin insanın erken ölmesine yol açan böyle bir tehditle ilgili önlem almamız gerekirken bu önlemleri gevşetmeyi doğru bulmuyoruz. Daha önceki basın toplantılarımızda da dile getirmiştik, anımsayacaksınız. 2011 yılına kadar ülkemizde tütüne karşı çok sert ve ciddi önlemler alınmış olmasına rağmen maalesef 2011 yılından sonra bu önlemlerin gevşetiliyor olması ülkemizde tütün kullanımını tekrar bir artış eğilimine götürmüş ve erkeklerde tütün kullanımında Türkiye hep birinci sıralarda yer alan ülkelerden birisi olmuştur. Tütün endüstrisi bu sağlığa zarar vermeyi hiçbir şekilde umursamayan uluslararası katiller maalesef bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de çocukları ve kadınları hedef alarak tütün kullanımını yaygınlaştırmak için yoğun bir çaba içerisine girmişlerdir. Dünyada 7 milyondan fazla insan bu tütün kullanımına bağlı olarak hayatını kaybederken aşağı yukarı 1,5 milyon insan da tütün kullanmadığı halde tütün dumanına maruz kaldığı için her yıl hayatını kaybetmektedir. Bunun da çok önemli bir sorun olduğunu söylemem gerekir. Nargile Sigara kullanımı kadar tehlikelidir. Bununla yapılmış araştırmalar çok ciddi bir tehdit kaynağı olduğunu göstermiştir. Bu nedenle üstüne basa basa bunu söylemek isterim. Ayrıca <clears throat> nargile kullanımının bağımlılığı artırıcı etkisi nedeniyle orta ve az gelirli ailelerin bütçelerine de olumsuz bir katkı yaptığını, bu nedenle de o ailelerdeki barınma ve beslenme gibi temel gereksinimlerin sağlanmasında bile bir zorluk yaşandığını söylemek isterim. Çünkü bağımlılık yapar, bağımlılık yapan bir üründen uzaklaşmak da sanıldığı kadar kolay değildir. Çünkü içerisinde hepimizin bildiği gibi bağımlılık yapıcı nikotin var. Dolayısıyla değerli, değerli basın mensupları, bir an önce hükümetin bu nargile kullanımına ilişkin sınırları Sağlık Bakanlığı'yla ilgili olarak belirlemesi ve tütüne hem nargile hem diğer tütün ürünleri özelinde bütün teşviklerin kaldırılması gerekir. Aksi halde çocuklarımızı bir yandan yeni doğan çeteleri tehdit ederken öte yandan da aşıyla buluşmaların önündeki zorluklar, topuk kanının alınmasının önündeki zorluklar ve tütün kullanımı gibi riskler de tehdit etmektedir. Bunların hepsine karşı mücadele etme kararlılığımızı buradan sizlerle paylaşıyorum. Teşekkür ederim. Sorusu olan varsa soru alabilirim. Peki, iyi günler.